Arkadaşlar hepiniz Oyun Rotası X D kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün WePlay'dan Yalancılar Kahvesi'ne gideceğiz. Bu üçüncü videom olacak. Yalancılar Kahvesi'ndeki üçüncü videom olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar nefes nefese kaldım. Dışarı çıkmıştım. O yüzden nefes nefese kaldım biraz. Videoyu çekmek için birazcık zor uğraştım ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar mısınızdır herhalde. Ben o Kral Terminator kanalındaki. O kanal bitti, şimdi o bu kanal başladı. Yani bu kanalda oyun çekmek için öyle kardeşimle ne bileyim şu oyunları oynadık, bu oyunları oynadık. Öyle bir şey değil. Aa, arkadaşlar iki tane kız, iki tane erkek. Ya bunun üçü de kolaymış ha. Ben bunları ellerim. Arkadaşlar ilk önce şu şunun hangisinden başlarız ben bilmiyorum. Oo, ilk önce benden başlıyor. Yes, güneş.
Bir adet güneş.
Arkadaşlar kartımız iyi, sakin sakin.
Bir güneş kartı.
İyi gidiyoruz. Hadi. Hadi kardeşim. Arkadaşlar seçmekle biraz uğraşıyorlar biliyor musunuz?
Bir adet güneş.
Heh, bu da şüphe. Al.
Bir güneş kartı.
Ah, şüphe değilmiş arkadaşlar. Of, neyse.
Bir adet güneş.
Bir adet güneş oldu. Sen
Bir güneş kartı.
arkadaşlar çok güzel gidiyoruz.
Bir adet güneş.
Bir güneş kartı.
Bir adet güneş.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yes. O şüphe duyacak.
Bir güneş kartı.
Bir adet güneş.
Bir güneş kartı.
Arkadaşlar şüphe. Şüphe duydum. Evet, bu gitti arkadaşlar.
Lütfen.
Arkadaşlar gitti. Abla gittin mi? Arkadaşlar kesinlikle gitti. Kesinlikle gitti arkadaşlar. Ah.
Haha, beklediğim gibi.
Gitmedi arkadaşlar. Olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. Aa, ikisi çıktı. Teke tek kaldık. Teke tek kaldık arkadaşlar. <laughs> Yes. İlk yıldızı attım.
Bir adet yıldız.
Hadi.
Bir yıldız kartı.
Hadi. Hadi. Arkadaşlar bakın bakın.
İki adet yıldız.
Şimdi ne yapacağım? Şüphe duyacak.
Bir yıldız kartı.
Hadi.
Bir adet yıldız.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Şüphe.
Evet. Ben. Ben ben.
Şaka mı yapıyorsun? Bir makasla patlatabilir misin?
Of. Arkadaşlar gittik ya.
Arkadaşlar yemin ederim bu oyunu ilk gün son günlerde kötü oynuyorum.
Eh, lütfen bana patlayıcı uzmanı deyin.
Oh. Arkadaşlar sonunda ya. Sonunda. Bir daha iki güneş falan koymayacağım arkadaşlar. Direkt full. Bir kart bir kart oynayacağım. Teşekkürler abicim.
Bir adet güneş.
Teşekkürler.
Bir güneş kartı.
Ya sen ben şey yapmıyorsun da neyse.
Bir adet güneş.
Arkadaşlar video çekiyorum, ayıp ediyor. Ne?
Bir güneş kartı.
Ya şüphe ya.
Gerçekten mi? İnanamıyorum.
Allah belamı versin, ben gittim arkadaşlar.
Aslında ben bunu çoktan biliyordum. Bu ipte bir sorun yok.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın ya. Üf. Ben neden bu kadar kötü oynuyorum bilmiyorum. Oh.
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
Arkadaşlar ölmedim. Ama mavide giderim. Kesinlikle giderim. Arkadaşlar hepsi güneş gelsin ya bana. Of.
Bir adet güneş.
Arkadaşlar inşallah şüphe duymaz.
Bir güneş kartı.
Oh adamsın abla.
Bir adet güneş.
Arkadaşlar şüphe mi duyacak?
İki güneş kartı.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın, şüphe duyuyorum.
Gerçekten mi?
Kendinize iyi bakın.
İnanamıyorum.
Öldüm. Evet, kaybettim.
Herkes buraya baksın. Havai fişek patlatılıyor.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın ya. Ya sizin için kazanacaktım ama bum. Evet. Turu kaybettik.
En iyi oyuncu tabii ki benim.
Arkadaşlar en iyi oyuncu bu çıktı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.